Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nefis bir semizotu turşusu hazırlıyoruz. Kaynar su ile hazırlayacağımız, kavanozlarda yapacağımız enfes bir turşu. Tam bir şifa kaynağı semizotundan güzel bir turşu hazırlıyoruz. Bol suda yıkayıp suyunu ilk önce süzdürdüm. Şimdi semizotlarının yaprak kısımlarını keserek başlıyorum. Boyutu size kalmış. Böyle küçük doğradığınızda yemesi daha kolay oluyor ve daha pratik oluyor. Çok kalın saplarını kullanmıyorum. Bu şekilde ince saplarını kullanıyorum. En kalın kısımları kullanmıyorum. Severseniz tabii ki kullanabilirsiniz. Çok kalın kısımları kullanma, çok kalın kısımları kullanmadan hazırlıyorum ve bütün semizotlarını bu şekilde doğruyorum. Semizotlarını doğradıktan sonra hemen ayrı bir tabağın içine alıyorum. İlk önce semizotlarını hazırlıyorum. bir kilogram semizotunu doğrayıp hazırladım. Şimdi sarımsaklarını hazırlıyorum. Bir baş sarımsak kullanıyorum bir kilogram semizotu için. Sarımsakların kabuklarını temizlemiştim. Şimdi gelişi güzel, çok ufak olmayacak şekilde büyük olanları doğrayıp hazırlıyorum. Sarımsakları doğrayıp hazırladım. bir kiloluk kavanozlarda hazırlıyorum. İlk önce semizotundan bir miktar kavanoza koyuyorum.
Sırf semizotundan hazırlıyorum.
Bir miktar koyduktan sonra üzerine sarımsak serpiştiriyorum. Diğer kavanoza da aynı şekilde bir miktar semizotu koyuyorum ve sarımsağından ekliyorum. bir kilogram semizotundan iki kavanoz oluyor birer kiloluk kavanozlardan. Şimdi bu kısma ikişer adet acı biber yerleştiriyorum. Acı biber veya normal biber yerleştirebilirsiniz. Acı biber daha güzel oluyor eğer ki acı seviyorsanız. Acı biberlerini yerleştirdikten sonra üzerine tekrar semizotundan koyuyorum ve semizotu ile kavanozları dolduruyorum. Tam olarak iki kavanoza denk geldi bir kilogram semizotu. Kalan sarımsakları da üzerine koyuyorum. Her bir kavanoza birer yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum.
Tuzunu koyduktan sonra birer tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Birer tatlı kaşığı limon tuzu ekliyorum ve sirkesini ilave ediyorum. Sirke olarak biz bol sirkeli sevdiğimiz için turşuyu her bir kavanoz için birer çay bardağı kullanıyorum. Eğer ki sirkesini fazla sevmiyorsanız yarım çay bardağı bir kavanoz için yeterli gelecektir. Fakat söylediğim gibi ben bir kilogramlık kavanoza bir çay bardağı koyuyorum. Ve şimdi artık üzerine kaynar suyunu ekliyorum. Kaynamış olan suyu üzerine koyduktan sonra kaşık ile bastırıyorum ve kapaklarını sıkıca kapatıyorum. Bu şekilde hiç dokunmadan bir gece dinlendiriyorum. Bir gece dinlendikten sonra da karanlık bir yere alıp o turşunun olmasını, oluşmasını bekliyorum. Turşumuz tam olarak dört beş günde rahatlık ile yenilebilecek kıvama geliyor. beş günde turşumuz hazır demektir. Kaynar su ile hazırladığımız için kesinlikle akma, bozulma yapmıyor ve yemesi de hemen çok fazla beklemeden yenilecek kıvama geliyor. Şimdi bakın beş gün sonunda kavanozu açtım. Vakum tutuyor, gördüğünüz gibi bıçak ile açtım. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Bakın turşumuz hazır. Tabağa alıyorum. Enfes bir semizotu turşusu hazırladık. Bakın tam yemelik. Sap kısımları çıtır çıtır, yaprak kısımları ise kesinlikle yumuşama yapmayan enfes bir turşu. Şu an mevsimi bol bol varken mutlaka yapmanızı öneririm bu güzel turşuyu. Bağırsak dostu, tam bir şifa kaynağı, enfes bir lezzet. Mutlaka denemelisiniz bu güzel turşuyu. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.